10 gün önce, 15 gün önce yayınımda Manchester United'ın Altay Bayındır'ı gündemine aldığını ve çok ciddi ilgilendiğini dedim. Ben o haberi o zaman Haber Global'de spor müdürüydüm ve televizyonda 3 yayında söyledim. Ondan sonra hatta o kadar bir makara döndü ki Serdar Ali Çelikler de yani beni çok sever. Ya Sercan haberine saygı diyorum ama Manchester United ne yapsın dedi Altay'ı. Fenerbahçe'de kadro yüzü göremiyor. Manchester alıp ne yapacak deyip dalga geçtiler. Makara oldu falan. Ondan sonra bu transfer tabii gerçekleşmeye yakın. Altay da haber girdi. Bugün saat işte 16'da özel uçakla İngiltere'ye gidecek. Ben de o an Altay'a mesaj attım. Altay dedim bugün gidiyor musun? Doğru mu bu haber? Yok Sercan abi ya ben evdeyim, oturuyorum ne gitmesi. Öyle bir şey yok dedi. Yani dedi böyle bir görüşmemiz var ama dedi bugün gitmiyorum dedi. Öyle bir şey yani bugün. Ben de öyle deyince ben de tweet attım. Ben de Altay'ı aradım. Sordum evde olduğunu, şu an gitmediğini. Meğersem adam orada valizi malizi hazır havalimanına gidiyor. Bizi trolledi. Ondan sonra bir baktım Altay gitti. Sonra maç sonu beni bir gördü. Yanıma bir geldi. Bütün basın, televizyon, herkes orada. Geldi kulağıma. Dedi ki abi hakkını helal et. O gün orada öyle söylemem gerekiyordu dedi. Özür dilerim senden dedi. Sonra ben de tamam olur böyle şeyler dedim. Birbirimize sarıldık, öptük. Biz ne yapabiliriz? Şimdi ben olayın muhatabı sensin. Sana sormayacağım da gidip de X birine mi sorayım? Sana sordum, sen bana bunu dedin.
Doğru.
Benim için senin sözün senet gibidir.
Tabii.
O esnada. Ben de onu söyledim.
Yanılma payı olsa da
Ondan sonra da 2 saat sonra da kendi gidiyor. Ondan sonra bir baktım yine bir linç. Alışkınım ya.
işte aura temizliği yapıldıktan sonra her şey başka olacak Sercan.
Sercan soyadın linç.